Yaptığın işi gerçekten seviyorsan, bu işi yapmakta kararlıysan asla bu iş seni yormaz. İş gibi hissettirmez. Eğer öyle olmasaydı, ben işimi sevmeseydim, gecenin bu vakti 8 saat üzerinde çalıştığım bu videoyu size sunar mıydım? Tabii ki de hayır. Eğer gerçek zenginliğe ulaşmayı hedefliyorsak ilk önce sevdiğimiz işi belirlemeliyiz. Yalnızca parayı düşünmek size hep kaybettirir. Parayla sevdiğiniz işi birleştirip bunların nefis harmanlanmasıyla başarıya bir adım yaklaşmanız kesindir. Söylediklerimden tatmin olmadınız mı? O zaman gelin size bir hikaye anlatayım. Gerçek bir hikaye. 19. yüzyılın sonları. İlk ses kayıt cihazı Thomas Edison tarafından icat edilmiştir. Fakat satış elemanları dikte makinesinin satılacağına pek inanmıyorlardı. Herkes bu işten uzak dursa da, inanmasa da Edwin Barnes inanıyordu. Fakat bu hikayeyi burada durduralım, sonra anlatırım. İlk önce Edwin Barnes'ın hikayesine bakalım. Barnes yoksul yaşam süren, giyilecek doğru dürüst kıyafeti olmayan ama ses kayıt cihazını icat eden Thomas Edison'la ortak olmayı hayal eden biriydi. Bir serseri, bir de milyonlarca dolara sahip olan bir mucit. <laughs> Ne kadar komik geldi kulağınıza, değil mi? Aslında bu durum Edison için de aynıydı. Son kuruşunu tren biletine verip Edison'ın yaşadığı şehre gelip onunla ortak olmak isteyen bir serseriyle karşılaşmıştı Edison. Bunu kendisi söylemişti. Ama yoksul biri de olsa birçok zenginden daha inançlı ve kararlıydı Barnes. İşte Edwin Barnes böyle yoksul biriydi. Daha sonra Edison'ın yanında çalışmaya başlamış. Edison sırf inançlı ve kararlı biri olduğu için onu işe almıştı. Daha sonra hiç kimsenin satılacağına inanmadığı dikte makinesini Edwin Barnes satmış ve milyonlarca dolara sahip olmuş. Az önceki serseri. Ve dikte makinesini sattıktan sonra hayali gerçek olmuş. Edison'la ortak olmayı başarmış. Çünkü işini severek yapıyordu. Buna kararlıydı. Yoksul olması ve son kuruşunu tren biletine verip Edison'ın kaldığı şehre gitmesi ne kadar zor ve büyük riskli bir yol olarak gözükse de buna değmişti. Buradan kendimize çıkaracağımız ders, ne kadar serseri sansalar da bizi, ne kadar dış görüntümüz, kıyafetimiz kötü olsa da yeter ki zengin olsun içimiz, aklımız.
Çünkü aklımızda kurduğumuz kişi, yani biz, hayallerimiz bir süre sonra kendi görüntümüze yansıyacak. Yeter ki sevelim işimizi. Daha fazla para kazanacağınız bir iş için kesinlikle kendi sevdiğiniz işi kenara atmayın. Kaybeden siz olursunuz. İşini sevmek, sevmek. Bu sözler bana birini hatırlattı. Martin Luther King. Eğer sizden sokakları süpürmeniz istenirse Michelangelo'nun resim yaptığı, Beethoven'ın beste yaptığı veya Shakespeare'in şiir yazdığı gibi süpürün. O kadar güzel süpürün ki gökteki ve yerdeki herkes durup burada işini çok iyi yapan dünyanın en iyi çöpçüsü yaşıyormuş desinler. İşte gerçek zenginlik budur. Cimri olsanız bile o kadar iyi toplayın ki paranızı, size dünyanın en cimri insanı desinler. Tıpkı Jean Paul Getty gibi. Getty 1916'da yani 24 yaşında ilk milyon dolarını kazanmış ve 20. yüzyılın en zengin insanıydı. Ama kelimenin tam anlamıyla cimriydi. Bir şeyin fiyatını yarıya indirmeden almazdı. Sürekli milyonlarca değere sahip olan tabloları satın alıp bu yolla vergilerden kaçardı. Hatta 1973 yılında Getty'nin en sevdiği torunu kaçırılır ve fidyeciler para isterler ama Getty ısrarla parayı vermez. Milyarlarca paraya sahip olan insan torunu için istenilen 17 milyon dolarlık fidyeyi vermekte ısrar ediyordu. Hikayenin devamını videonun temelini oluşturan filmden izleyin. Dünyanın Bütün Parası filmi dünyanın en zengin insanı Paul Getty'nin işine nasıl hassas davrandığını bizlere gösteriyor. Ama filmden çıkaracağımız en büyük ders zenginliğin yalnızca parada olmadığını göstermesidir.
You could have all the money in the world and you are still a no good, miserable son of a bitch, and don't you forget it. Goodbye, Mr. Getty.
Zenginlik yalnız maddi değildir. Bolca sıfırlarda değildir. İnsanlar tarafından saygı duyulmuyorsa, öldükten sonra kalplerde yaşamıyorsa ruhun, enerjin, o zaman hiç zengin olmamışsındır.
Wait, what happened?
He's been forgotten. When there's no one left in the living world who remembers you, you disappear from this world. We call it the final death.
Hem karakter hem para anlamında zenginleşmemiz gerek. Zenginliğe ulaşmamız için. İşimizi sevmeliyiz. Gerideki tüm gemileri yakacak kadar.
Tıpkı askerlerini savaşa gönderen komutan gibi. Komutan düşmanı yenemeyeceğini görüp askerlerini savaşa getiren tüm gemileri yakmıştı. Artık geriye yol yoktu. Ya öleceklerdi ya da zafer elde edeceklerdi. Ve imkansız savaşı kazanmışlardı. Çünkü tüm gemiler yakılmıştı. Geriye yol kalmamıştı. Ya tükeneceğiz ya da yeniden doğacağız.
Did you think, I need to pack this in?
Never.
Why not?
I don't ever give up. I mean, I'd have to be dead or completely incapacitated.